Kanat Sevenler kanalından herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün yine geldik tavuklarımızın yanına. Bir gündür içerideler. Hatta bir buçuk gün, iki, iki güne yakın yine. Şimdi tavuklarımız dışarıya çıkacaklar. Hep birlikte izleyelim. Bakalım nasıl durumları. Evet, maşallah. Tavuklarımız gayet iyi. Durumları da iyi. Gayet sağlıklılar. Horozumuz da kendine gelmiş. Gayet güzel. Evet, sarıkızı ve Halisi de içeride bekliyorlar. Bakalım kümeste ne var ne yok. Biz kümese geçerken onlar da içeride. Maşallah. Arkadaşlar dört tane yumurtamız burada var. Bir tane yumurtamız burada var. Yani beş yumurtamız var burada. Hmm, bakalım. Prenses buraya mı yatmış? Evet, prenses yine buraya yatmış. Bu yumurtaların üstüne yatmış. Evet, bakalım buna. Bu sıcak mı? Yok. Aşağıya yatmış. Şimdi bunları çıkartacağız. Bakalım jilet ve Halisi ne yapıyor burada? Maşallah. Evet. Jilet bir gün aradan sonra, bir buçuk gün aradan sonra tavuklarına kavuştu yine. Şu anda herkes boğazının derdinde.
Evet. Kedimiz de geldi. Maşallah civcivlerimiz büyüyorlar. Gayet iyiler arkadaşlar maşallah. Prensesimiz de kendini atmış dışarıya. Arkadaşlar prensesi jiletle bir aynı yere koyacağım inşallah. Bir müddet kalacak. Bunu soğutu soğutu jilet soğutur arkadaşlar. Bak, tavukları tek tek kuru yapıyor. Jilet efendi. Ama takslar çok fena ya. Evet arkadaşlar, şimdi diğer kümesimize de bakalım. Ot da bırakmıştık. Otlar da yemişler. İki adet de burada yumurtamız var. Hiçbir şey bırakmamışlar yine. Sularını da bitirmiş gibiler. Evet. Bereketli olsun. Yumurtamız var. Yumurtluyor hayvanlar. Evet, bugün sizin gününüz. Dilediğiniz gibi gezin.
Evet. Jiletimiz her zamanki gibi tavuklar oyun oynuyor. Sürümüz bayağı genişlemiş. Aslında havalar biraz kışa girmeseydik ben bu prensesi şimdi çoktan yatırmıştım. Ben civcivlerine yazık olur diye yatırmak istemiyorum. Çok ısrarla yatmak istiyor çünkü. Israrla yani. Toplamda kaç yumurtamız oldu? üç, altı, yedi. Bugün de yumurtlarlar büyük ihtimalle. yedi yumurtamız var. Şu an için. Bugün daha yumurta yapmamışlar çünkü sabah saatlerinde buradayız. Size biraz da bu yemden verelim. Bili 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 bili.
Evet. Tavuklarımız yumurtaya girecekler. Biz bu yumurtaları buradan kaldıralım. Dur kızım, ben bunları kaldırayım. Heh. Şimdi rahat rahat gir. Ha, bir tane kalsın burada. Heh. Evet, prenses. Prenses. Prenses atacağım dışarıya şimdi. Prenses bırakmıyor. Millet yumurtlasın. Bakın. Yumurtayı da alalım buradan. Evet, isteyen ekmek de var arkadaşlar yani. İşte yiyeyim sınırsız. Sizlere ekmek de verebiliriz yani. Gelin bakalım. Gel. Evet, horozumuz yeni. İnşallah bu horozumuza bir şey olmazsa gelecek seneki horozumuz bu. Evet, tavukların karnı doydu. Gel. Bili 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 bili. Evet arkadaşlar, şunlar daha bir şey yemezler. Bunlar doydular.
Arkadaşlar bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Tekrardan görüşürüz inşallah. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.